3 bu. Bu çok kolaymış.
Ben ne yapıyorum?
Hadi.
Ne tarafa gidiyorum?
Bu tarafa.
Anam aynadan geçtim. Oo, geçince duvara mı geçmiş oldum?
Evet.
Ne yapıyorum? Şu vanayı açıyor muyum?
Ben açtım. Açtım, kapatma.
Ben bu açık hali mi?
Evet, elmasının altına gel, sonra gelirsin.
Anam ben ta yukarı çıktım. Nasıl çıktım öyle?
Yeşilden gittik. Sen gelme, sen gelme.
Ben gelmeyeyim mi?
Hayır. Ben yere düşmeyeceğim bak. Bak böyle.
Ana bir alt kata geçtim. Ben ne yapayım? Ben de geleyim mi?
Hayır. Sen sonra geleceksin.
Niye ben gelmiyorum, bekliyorum orada?
Sonra geleceksin.
Ha, aha. Nereye geliyorum ben? Kapı açıldı.
Şimdi gel.
Nereye geleyim?
Buraya, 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 buraya. Ama elmasını al önce. Elmasını alıp da git burada.
Ha.
Ben de senin yerinden geçip de. Bak burada diyor ki kendi kapılarından önce geçmeyin. Önce yanlış kapılardan geçin. Elmasını alıp tekrardan kırmızı şeyden çıkın, hemen kapına geliniz.
Pay attention to the sides of the H portal. Black goes to black and white goes to white. Ben de çevirdim bunu İngilizceye. Öyle yazıyordu. Ne diyorsa bilmiyorum artık.
Önce benim aynı yere gel, elmasını al oradaki de.
Ya camdan geçersem içeri elmasımı alırken? Anam geçtim işte içeri. Anam yanlış tarafa geçtim. Ben nasıl geçeceğim öbür tarafa? Ha, buradan geleceğim, doğru.
Elmasını alıp da.
Aldım ya elmasımı.
Şimdi.
Kapılara, kapılara, kapılara. Aferin.
4.
Dördü bitirdim.
4.
Bu kolaymış. Anam gene zamandan kaybettik ya. Bir tane şuradayız. Bir kere zamanı geçelim ya. Sen beni çok bekletiyorsun ya.